Herkese hayırlı günler. Bugün sekiz Kasım Cumartesi. Turnuvamızın, Eylül'de başlayan turnuvamızın bugün finalindeyiz. Ee, Mustafa abimiz adına düzenledik bu yıl turnuvamızı. Ee, yanımda e, derneğimizin başkanı Yüksel Yamaç var. Ee, kendisiyle ilgili hem bu süreci değerlendireceğiz hem turnuvayı. Ayrıca yoğun bir haftaya giriyoruz. Önümüzdeki haftada gece var. Hani hem bu hafta final, haftaya da gece. Neler söylemek istersiniz başkanım? Hem turnuvaya hem geceye de bir çağrı yapabilirsiniz.
Öncelikle e, bir buçuk ay süren turnuvamıza gelen gençlerimize çok teşekkür ediyorum. Burada biz tek amacımız var: birlik, beraberlik ve gençlerin kaynaşmasını sağlamak. E, bunu yaparken de işte derneğimizi yönetimde görev almış, geçmişte Küplüce'deki bütün hemşehrilerimize destek olmuş Mustafa abinin adına düzenleyerek onu bir nebze olsun hatırlamak istedik. Bu e, turnuva sponsorlarımız var, birbirinden değerli. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, burada görev alan hakemlerimiz var. Hepsine teşekkür ediyorum. E, bize destek veren e, bütün hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Bugün inşallah sağ salim e, bu turnuvayı da bitirirsek e, ne mutlu bize. Biraz sonra ailesi de gelecek. Biz bu sene aslında turnuvanın en önemli hediyesini Centilmen Kupası'na verdik. Çünkü gençlerimiz e, sahada bazen ister istemez maçın e, atmosferini kaptırarak kendini e, kaybediyor. Biz de bundan sonra Centilmenlik ödülünü bir adım öne çekeceğiz. Gençlerimizi biraz daha bu yönde ilerlemesini sağlayacağız. E, ben buradan önümüzdeki hafta derneğimizin bugüne kadar e, ilk mülk edinme gecesi düzenleyeceğiz inşallah. yirmi on beş Kasım Cumartesi akşamı Mehmet Çakır'da. Tüm hemşehrilerimizi gecemize davet ediyoruz. Ee, bir kere daha turnuvamızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Herkese gecemize davet ediyorum.
Teşekkür.